Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım neler var. Özel ilk önce ücretsiz sandığımızı açalım. Altın, taş, okçular ve alev topu. Bir tane daha varmış. Altın, Tesla, Felaket Kulesi, Prens. Oo güzel. Hemen altın sandığımıza bakalım. Altın, oklar, top ve son olarak dev. Sandığımız da bitti. Özel teklifi mevcutmuş. 10.000 altına destansı alabiliyormuşuz. Bende para yok. Tanını. <laughs> Neyse. Şöyle bakalım. Prens geldi, evet. Bunlar Çinli biriyle yapmış ha bizimki. Neyse. Arkadaşlar klana katılabilirsiniz. Pro Team böyle yazıyor. En az ama 1000 kupa gerekiyor arkadaşlar. Şu an daha boş yer var bizde. 6 tane boş yerimiz var. Ben şuraya bak. Bizdekiler güçlü aslında. Çok güçlü değil de 2299 en fazla kupa. Mesela şu Neymar Sefa 1759 kupası var. Kanalı var onun. Ben ta 30'lardayım. Yani 34, 1333. 1000 kupası olan arkadaşlar gelebiliyor. Şurada klan etiketi yazıyor. Slash LYP9 Push. İsmi de böyle işte Pro Team. 44 kişi var arkadaşlar üyede. İsterseniz gelebilirsiniz. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. İlk savaşımıza girdik. Evet. Rakibimiz 6 level. Aa, ben yanlış kadroyla girdim arkadaşlar. Şöyle bir oyalayayım. Aa, havadan şey yapacak şey yok ya. Buradan devi yollayayım da. Haydi ona bak. Çok güzel. Bazıları ona baktı. Bu yüzden şanslıyız. Ama Felaket Kulesi, hemen şuraya bir roket yollayalım. Şöyle orası bam diye yıkılsın. Onlar bir tane dokunur. Daha gider. Ah yapma cadı cadı cadı. Cadı. Cadıyla cadı gitsin. Haydi cadı haydi. Oo, büyücü çıktı ya adamla. Haydi haydi aslanlar aslanlar. Yeee. Berabere kaldılar.
Şuraya barbar kulübesine koyak hemen. Bir şey yapamaz. Haydi barbarlar. 2 dakikada alırlar onu. Haydi aslanlar. Barbarlar geliyor. Olamaz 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 olamaz. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Ne yapsam ne yapsam. Aa, yanlışlıkla koydum dev iskeleti. Yani iyi ki geriden koymuşum ya. Dev iskelete vurmayın. Tamam, ölmez de canı az oranın ya. Barbar barbar. Şurada bir barbar koyak. Çok zarar vermesin. Yapma ya. Dev iskelet ölme. Helal dev iskelet. Oraya ulaş, oraya ulaş. Süpersin, oraya ulaştı. Bom diye patla. Bir tane de roketi yollayayım. Bam, çok güzel. Cadı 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 cadı. Cadı gücü adına. Cadı cadı cadı. Cadı alır orayı cadı. Cadı onu alırsın sen, alırsın. Helal be cadım benim. Prens. Dev iskelet. Onu boş ver, onu boş ver, geç. Tamam tamam, helal. Dev iskelet oraya uğraşsın yeter bana. Devi de yolladık. Ora bizim. Balon da yolla. Cadıyı da yolla. Haydi. Oh, aldık aldık. Haydi bir 3 yıldız. Yes, 3 yıldızımı aldım arkadaşlar. Süper, ilk eli yendik. Yanlış kadroyla girdim bir de. Ona rağmen yenmeyi başardık, süper. Şöyle bir altın sandığımızı açalım. Kartlara bakın, gördüğünüz gibi arkadaşlar yanlış kadroyla girmişim. Fıçımı kullanayım. Başka ne var? Başka ne kullanıyordum ben buradan? Evet, bunu kullanıyordum. Şunların yerine. Kadrom böyleydi herhalde. Bir bakayım eksik var mı? Yo, şunları ikinci kadroda kullanıyorum. Evet, böyle. Bir savaş daha girek. Daha 5 dakika olmuş çünkü. Evet, ilk böyle geldi elimize. Cadıyı salarız ilk önce. Cadı iyi çünkü cadı. Şöyle bir şuradan cadıyı gönderelim. 2 tane golün fıçısı mı?
İkili golün sıçrı var ya. Of, dilim acıyor. O bir şey yapamaz oraya. Ben şuradan dev iskeleti yollayayım. Abo mini Pekka. Mini Pekka diyorum, dev Pekka işte. Merak etmeyin arkadaşlar, o barbarlar onu orada öldürür. Çok yavaş vuruyor çünkü. Pekka. Şöyle bir salak şuraya, hiç vurmasın daha iyi. Şuradan da şöyle fıçıyı yollayak. Fıçı hadi fıçı. Zehir koydu. Oo, biz aldık kuleyi. <laughs> Değiştiriyorum arkadaşlar şöyle. Gene fıçı mı ya cadı? Cadı iyidir ya, cadı hepsine birden vuruyor. İkili goblin fıçısı nasıl ya? Şuradan şöyle balonu yollayak. Çok kötü, çok büyük bir hata yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o kuleyi de alma ihtimalim yüksek benim. Şuraya bir barbarları da koyduk mu? Merak etme, oraya gene aynı taktiği yapacağım. İskelet ordusu. Şöyle. Fıçıyı yolla. Yolla yolla. O. Yapma yapma, oraya alma. Aldı orayı. Ben de bu kuleyi alacağım. Üçüncü kulesini aldım arkadaşlar. Bitti. Üçüncü kulesini aldım. Aynen yendik. O bomba orada patlayacak canım benim. O bomba orada patlar. Ve bam diye 3 puan alırız. Güzel maçtı. İyi oyundu diyelim. Şöyle 8 dakika olmuş. 3 tane daha aldık. Son bir maçımıza daha girelim. Sonra da videoyu bitiririz. Şöyle. Evet, rakibimiz 6 level. 1392 kupası var. İlk sayı dizdi. Ben barbarları koyayım, barbarlara vursun. Aynen. Barbarlara vuruyor. Barbarlar orayı yıkar. Hemen çok güzel. Şuradan cadıyı yollayalım. Haydi haydi cadı. Sana güveniyorum.
Onu alırız orayı. Şöyle yollayak iskelet ordusunu. Prensi yollayak. Evet arkadaşlar, şu an mükemmel bir atak peşindeyiz. Çok güzel. Kuleyi aldık oradaki. Balonu da yollayalım. Haydi haydi haydi. Haydi haydi. Evet arkadaşlar, 2 dakika daha alacağız. Rakip maçtan ayrıldı zaten. Evet. Üçünden de 3 galibiyet. Çok güzel. Hop hop hop. Evet arkadaşlar, şu an bir bakalım. Ben şu an 5. arenaya geçmem için 1400 kupam gerekiyor. Şu an 1400 var. Zaten 5. arenaya geçtim. Şu an bunlar gelme şansı var bana. Ve size birlikte yendik 3 tane maçı da. Şunlar da bir gelse bize arkadaşlar. Yavru ejderha bile gelmedi. Kısmet bize. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi ve kanala hala abone olmayı unutmayın. Farklı videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.